Yazgülü Aldoğan, otuz bir Mart iki bin yirmi iki Cumhuriyet. Baskın seçim kime yarar? Haberleri izlediğiniz zaman ne hissediyorsunuz? Seçim kokusu. Erken seçim değil, baskın seçim. İktidar oylarının eridiğini görüyor. Cumhur Millet İttifakı dengesi yüzde kırka altmış. Muhalefet yüzde iki üç puan değil, tam yirmi puan fark atıyor iktidara. Ancak partiler açısından baktığımızda A K P hala birinci parti. Muhalefet partilerini destekleyenler bunu hazmedemiyor. Bunca yoksulluğun ve krizin nedeni bu yönetimken nasıl oluyor da A K P hala yüzde otuza yakın bir destek buluyor? Daha önce de yazdım ama tekrarlayacağım. A K P'nin yirmi yılda liyakate bağlı olmaksızın ulufe dağıttığı bir grup var. A K P ve İmam Hatip referansıyla işe alınanlar, bürokraside bir değil üç maaşla şımartılanlar, bağımlı yapılanlar, belki sıra bana da gelir diye kapısında bekleyenler ve bunların etrafıyla bu oran yüzde yirmi beşleri buluyor. Buna gözü ve kulağı kapalı oy veren yaşlı cami ve kahve cemaatini de eklediğiniz zaman yüzde otuzu buluyor. Siyasi davranışların kolay değişmediğine ilişkin çok güzel bir örnek verdi M A K araştırmanın sahibi Mehmet Ali Kulat. Sigara içenler onun sağlığa zararlı olduğunu çok iyi biliyor ama içmeye devam ediyor. A K P de öyle. Ülkeye zararlı bir hale geldi ama nasıl ki şampiyon olamıyor diye takımından vazgeçmeyen bir kitle var, bir grup da partisine böyle bir bağlılık besliyor. Ne zamana kadar? Seçim sandığı önüne gelene ve muhalefet kendisini inandırana kadar. Neyi bekliyorlar? Karşı tarafa oy vermek için iki soruya odaklanmış görünüyorlar. bir. Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? iki. Somut olarak ne yapacak? Millet İttifakı yeni oluşturulan yuvarlak masa etrafındaki altı partiyle bu sorulardan birincisine seçim kararı verilsin, adayı açıklarız yanıtını veriyor. İkincisine ise önemli olan aday değil sistem. Tek adam rejimi gidecek, parlamenter sistem içinde güçler ayrılığı geçerli olacak deniliyor. Bu söylem bana mantıklı geliyor ama seçmeni tatmin etmiyor. Halk muhalefetin dile getirdiği sorunları zaten yaşadığı için çok iyi biliyor. Onlar çözümü duymak istiyor. Benim bir listem vardı. Yangında ilk kaçırılacaklar gibi seçimden sonra ilk yapılacaklar. Öyle hemen sistemi değiştirmek yok. Bu sistem içinde sabaha kadar kararname imzalasın yeni başkan. Çiftçiye mazotta indirim mi yapılacak? K H K'lılar göreve iade mi edilecek? E Y T'lilerin hakları mı verilecek? Neyse o. Avrupa'da destekleyeceği adayı arıyor. Ukrayna ile Rusya arasında arabuluculuğa soyunan ve İstanbul'da müzakerelere ev sahipliği yapan A K P onlar için hala kullanışlı mıdır? Yoksa İ B B Başkanı İmamoğlu ile muhalefet daha iyi bir ortak mıdır? A B heyeti ve A B büyükelçileri İmamoğlu ile masaya oturup tartışırken İmamoğlu da onların Ankara ile ilişkilerini fazla pragmatist bulduğunun sitemini yapıyor.
Erdoğan ise İmamoğlu'nu çalıştırmamak için İstanbul Belediyesi'ni yetkisizleştirme çabasında bir adım daha attı. Mazot ve benzin zammına rağmen İ E T T ve İSKİ'yi batırmak için zam taleplerini meclisten geçirtmediği gibi elinde ne varsa alıyor. Koskoca İstanbul Belediyesi yakında ilçe belediyesi gibi kalacak. Galata Kulesi, Taksim Parkı derken müzelerine de el koyuyor. Zaten son imzaladığı kararnameyle bütün müzeleri kendine bağlıyor. İçini mi boşaltacak? Ülkeyi kurtarmak için seçim giderek acil hale geliyor. Aynı zamanda iktidar için de. Dış politikada son yaptıkları atakların getirdiği havadan yararlanmak için baskın seçime gidebilecekleri, ekonomi daha da kötüye gidince oylarının iyice düşeceği korkusuyla seçimi öne almak istedikleri konuşuluyor. Gitsinler tek şartla, sandık ve seçim hileleri yapmadan. Oyumuz gerçek değerini bulacaksa gidecekleri yer, hesap verecekleri ve hukukun geçerli olacağı mahkemelerdir. Bu ülke yirmi yılda yeterince zarar gördü. Zararın neresinden dönülse kârdır. Yazgülü Aldoğan.